Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, nunu tekitteyiz. Nunu tekidin ne demek olduğunu gördük. Fiil muzarinin sonuna geliyor. Müsbet olduğu zaman e, ve kendisini e, istikbale tahsis eden, kendisine istikbal yani gelecek zaman manası kazandıran bir edat olması durumunda fiil muzarinin sonuna geliyor ya da emri hazırın sonuna geliyor. Yani emri gayip, nehi gayip, emri hazır ve nehi hazırın sonuna geliyor dedik. E bazen şeddeli oluyor, bazen sakin oluyor. Nunu müşeddede ya da nunu muhaffefe diyoruz bunlara. Evet, bunları gördük. Şimdi çekimini gördük. E, fiil muzari ve emri hazırın çekimini gördük. Bu dersimizde bu ibarede Musannif Hazretleri devamında e, illetli fiillerin nunu tekitle e, kullanımı nasıl olacak bunu anlatıyor. Ve hüma fi gayri himada e, illetli fiil, yani sonunda illet harfi olan e, nakıs dediğimiz ya da lefif dediğimiz ya da muzaf e, fiillerin çekimi nasıl olacak bunu gösterecek. E, şimdi misal fiilde çok e, şey değil, yani misal fiilde ve ade gibi e, illet harfi başta olduğu için çok e, burayı ilgilendirmiyor. E, çünkü sonu aynı şekilde geliyor zaten. Hani bir değişiklik yok. Ve ade e, normal bir sahih fiil gibi çekiliyor nunu tekit geldiği zaman. E, ama nakıs bir fiil, yani sonunda illet harfi olan ya da lefif bir fiil, e, vega gibi, işte nakıs bir fiil, gaza gibi bunlar nasıl çekilecek? Veya şedde varsa e, muzaf bir fiilse medde gibi nasıl çekilecek? E, bunları öğretiyor. E, yine öncelikle e, çekimini yapmak istiyorum. E, daha sonra ibareden gitmek istiyorum. Evet, şimdi e, kısaca isterseniz bir sahih bir fiili hatırlayalım. Sahih fiili nasıl çekiyorduk? E, feale yef'alü'yü çekelim mesela. Le yef'alü, le yef'alenne, le yef'alenne, le yef'alenni, le yef'alünne, le tef'alenne, le tef'alenni, le yef'alnanni, le tef'alenne, le tef'alenni, le tef'alünne, le tef'alinne, le tef'alenni, le tef'alnanni, le ef'alenne, le nef'alenne. Şeddeli nun e, getirdik. Şimdi cezimli, sakin bir nun getirelim. Liyef'alen. Şimdi tesniyelere ve cemi müenneslere gelmiyor. Diğerlerine gelen yerlere getirelim. E, liyef'alen, liyef'alün, litef'alen, litef'alen, litef'alün, litef'alin, lief'alen, e, leef'alen tabii ki l ile, yani iptida lamı tekit lamı olduğu için leef'alen, lenef'alen. Evet, emre hazırlarını çekelim. Mesela e, fealeden, if'alden, if'alenne, if'alenni, if'alünne, if'alinne, if'alanni, if'alnanni. Nun muhaffife getirelim. İf'alen, if'alün, if'alin. Tesniye ve cemi müenneslerde yok. Sadece dolayısıyla üç sigada geliyor. Emre hazırda nunu muhaffefemiz. Peki şimdi illetli fiilleri nasıl çekeceğiz? Öncelikle muzaftan başlayalım.
Evet, muzaf bir fiili. Mesela meddeyi arkadaşlar, meddeyi biliyoruz. E, meddeyi ne yapalım? E, şeddeli nunla çekelim. Nunu müşeddede ile çekimleyelim. Evet, medde yemüttü, le yemüttü diyoruz iptal lamıyla. Onu e, gelecek zamana hasrediyoruz. Daha sonra da nunu müşeddede getirmek istiyoruz. Şeddeli bir nun ne diyoruz? Le yemüttenne. Le yemüttenne, le yemüttenni, le yemüttünne, le temüttenne, le temüttenni, le yemdütnanni. Le temüttenne, le temüttanni, le temüttünne, le temüttinne, le temüttanni, le temdütnanni, le emüttenne, le nemüttenne. Ve şuralarda e, dallar açılıyor yani le yemdütnanni şeklinde açılıyor. Evet. Emre hazıra ve e, nunu muhaffefe de getirelim. Şeddesiz nun getirelim. Evet. Le yemütten, le yemüttün, le temütten, le temütten, le temüttün, le temüttin, le emütten, le nemütten. Tesniyelere ve cemi, e, cemi müenneslere getirmiyoruz. Şu cemi müennes gaybi ve cemi müennes muhatabaya. Evet. Emre hazırını çekelim. Medde müttüden müdde olarak geliyor. Emre hazırımız ne diyoruz? Müddenne, müddanni, müddünne, müddinne, müddanni, ümdütnanni şeklinde hemzemiz açığa çıkıyor. Ee, şeddesiz nun getirelim. Müdden, müddün, müddin. Evet. Burası da bu şekilde. Hepsini yazma imkanımız şu an için yok. Ee, Sizler inşallah yazarsınız. Yazarak çalışabilirsiniz. Şema oluşturabilirsiniz. Hani öğrencilerinize e, anlatıyorsanız. Gerçi şemadan, yani şemalar e, bence şey yapıyor yani daha çok kafa karıştırıyor gibi geliyor bana. E, Böyle parmak çekimi, e, ezber, parmak çekimiyle ezber yaptığınız zaman çok daha kalıcı olacaktır. Yani tablodan, şemadan e, çok daha kalıcı olacaktır diye düşünüyorum ama e, birer kere yazmaları iyi olacaktır. Hani yazdıkları zaman daha e, kalıcı olacaktır öğrendikleri. Evet, şimdi mesela ecvef çekelim. Şimdi ecvefte de çok fazla aslında bir farklılık yok. Yani sonunda illet harfi olmadığı için ama yine de biz çekimlemiş olalım. Gale yegulu, le yegulu nun getirelim. Şeddeli mi nun getirelim. Nunu müşeddede le yegulenne. Le yegulenne, le yegulanni, le yegulunne, le tegulenne, le tegulanni, le yegulnanni. Le yegulnanni. Le tegulenne, le tegulanni, le tegulunne, le tegulinne, le tegulanni, le tegulnanni, le egulenne, le negulenne. Nunu muhaffefe getirelim. Le yegulen, le yegulun, le tegulen, le tegulen, le tegulun, le Gulin, leegulen, lenegulen. Emri hazırımıza getirelim. Ee, nun müşeddede şeddeli nun getirelim. Gul, gulenne, gulani, gulunne, gulinne, gulani, gulnani. Şeddesiz nun getirelim. Gulen, gulün, gulin. Makabli müfrette fethalı, cemi müzekkerde zammeli, müfret müennes muhatabada esreli. Gulen, gulün, gulin. Evet, nakıs bir kelime çekelim. Gazayı çekelim. Gaza. Evet, gaza, yazu. Nakısı vavi. Vavlı bir nakıs fiil çekelim. Gaza, yazu, le yazu, le yazu venne. Le yazu venne. Vav ne yaptı arkadaşlar? E, geri geldi. Le yazu venne. Le yazu venne, le yazu vanni, le yazünne. Vav'ı atıyoruz cemide. Le yazünne. Letazüvenne, letazüvanni, leyazünanni. Letazüvenne, letazüven, venni, letazünne, letazinne, zinne, letazüvanni, letazünanni, leazüvenne, lenazüvenne. Şimdi ne dikkatimizi çekti? Cemi müzekkerlerde vav gitti. E, leyazünne şeklinde. Müfret müenneste de y gitti. E, leta e, letazinne şeklinde. Evet. E, müfrette ve tesniyelerde vav var. Leyazüvenne, leyazüvanni. Evet, müfret ve tesniyelerde letazüvenne, letazüvanni. Aynı şekilde bunlarda. E, şu müfret hariç diğer müfretlerde ve tesniyelerde arkadaşlar vav var. Evet, burada da var yine mesela leagzüvenne, lenagzüvenne şeklinde. Ama cemide vav, müfret müennes muhatabada da y gidiyor. Evet, emri hazırımız gaza yagzü'den uğzü olarak geliyor. Uğzüvenne, uğzüvanni, uğzünne, uğzinne, uğzüvanni, uğzünanni. Evet, burada da yine e, müfrette ve tesniyede vav var, illet harfi var, geri gelmiş. E, uğzü diyorduk mesela ama tekit nunu geldiği zaman geri gelmiş. Uğzüvenne. Tesniyede de var uğzüvanni ama cemide e, o vav gidiyor. Cemi vav'a gidiyor. Uğzünne. Müfret müennes muhatabada da aynı şekilde e, muzaride olduğu gibi y gidiyor. Uğzinne. Uğzüvanni, uğzünanni. Evet, e, nunu e, muhaffefe getirelim. Uğzün, pardon, uğzen, uğzün, uğzin.
Evet, şöyle e, düzeltelim. Vav geliyor müfrette yine. Uğzüven, uğzüven, uğzün, uğzin. Evet, vav geri geliyor arkadaşlar. Müfrette her zaman e, illet harfimiz mevcut. Hem müşeddedede hem muhaffefede e, nedir? Vav geri geliyor. Bunu e, buna dikkat edelim. Evet, şimdi nakısı yai bir kelime çekelim. Nakısı yai. Ramayı çekelim. Rama yermi. Evet. Şöyle yapalım. Yermi, le yermi, le yermiyenne, le yermiyenne, le yermiyenni, le yermünne. Baba attık. Le yermünne. Le termiyenne, le termiyenni, le yerminenni. Uzatarak le yerminenni. Le termiyenne, le termiyenni, le termünne, le terminne, le termiyenni, le terminenni, le ermiyenne, le nermiyenne. Sakin nun getirelim. Le yermiyen, le yermün, le termiyen, le termiyen, le termün. Evet, le termün, le termi, e, le termin. Ye yatıyoruz arkadaşlar. Le termin. E, le ermiyen, le nermiyen. Tesniye ve cemi müenneslere gelmiyor. Le ermiyen, le nermiyen. Evet, tekrar bakalım. Le yermiyen, le yermün, le termiyen, le termiyen, le termün, le termin, le ermiyen, le nermiyen. Rama yermiden irmi olarak geliyor. Emri hazırımız. Şeddeli nun getirelim. İrmi. İrmiyenne. İrmiyanni, irmünne, irminne, irmiyanni, irminanni. Müfrette ve tesniyede illet harflerimiz var. E, cemide vav yok. Müfret müennes muhatabada da y yok. E, şeddesiz nun getirelim. Sakin nun getirelim. İrmiyen. İrmün, irmin. İrmiyen, irmün, irmin. Evet. Ecvefi ya'i Sara'dan bir e, çekim yapalım. Sara yesiru, le yesiru, le yesiranne, le yesiranni, le yesirunne, le tesiranne, le tesiranni, le yesirnanni, le tesiranne, le tesiranni, le tesirunne, le tesirinne, le tesiranni, le tesirnanni, le esiranne, le nesiranne. Evet. Le yesiran.
Le yesirun, letesiran, letesiran, letesirun, letesirin, le esiran, lenesiran. Sir. Evet. Sirenne, sirani, sirunne, sirinne, sirani, sirnani. Şeddesiz nun getirelim. Siren, sirun, sirin. Evet arkadaşlar, çekimlerimiz bu şekilde. Sizler tekrar tekrar e, yapın. E, inşallah zihninize, dilinize yerleştirin. Yerleştikten sonra inşallah e, kolaylaşacaktır. Evet, yani diliniz e, alıştığı zaman hani burada fethalı mıydı, burada esreli miydi, burada nasıldı diye düşünmeden hani çekebilecek duruma e, geldiğinizde çok daha e, rahatlayacaksınız. E, yoksa şimdi bu e, ibarede okuyacağız biz. Hani neresine ne hareket konacak, neden e, işte o şekilde yapılmış, hani hepsini öğreneceğiz ama hani bunlar unutulabilir ama e, e, güzelce hani ezberlediğiniz zaman inşallah daha kalıcı olacaktır diyelim. E, tasrifleri yani çekimleri ezberlerseniz daha faydalı olacaktır. Şimdi ve hüma diyor. Ve hüma ibaresi e, ne e, başlarken Musannif Hazretleri illetli fiiller nunu tekit ile geldiği zaman nasıl kullanılır bunu e, anlatmaya başlamış oluyor. Evet, illetli fiillerin nunu tekitle kullanımı. Ve hüma bu e, iki tekit nunu, nunu müşeddede ve nunu muhaffefe, şeddeli olan ve sakin olan bu nunlar. Nerede? Fi gayrihima, tesniye ve cemi müennesin dışında. Ne ile beraber? Me'az zamiri, zamir ile beraber. El barizi, bariz zamir ile beraber. Bariz zamirden kasıt e, çoğul zamiri vav ve muhataba zamiri ye. Evet, bariz zamir ile beraber yani cem müzekker vavı ve müfret müennes muhataba y'si ile beraber ne gibidir? Kel munfasile, munfasıl yani ayrı bir kelime gibidirler. Evet, yani nasıl ayrı bir kelime gibidirler? Yani bu fiiller diğer bir kelimeyle yan yana geldiği zaman fiilin sonuna nasıl muamele yapılıyorsa bu nunlarla birlikte iken de aynı muamele yapılır. Evet, munfasıl yani başka bir kelime gibi ne yapılır? Muamele yapılır. Bu fiiller, bu tesniye ve ceminin dışındaki fiiller cemi vav ve müfret müennes muhataba y'si ile birlikte olduğu zaman yani tesniye ve ceminin dışındaki e, fiilleri anlatıyor bize, değil mi? Yani illetli e, fiil nun müşeddede ile nun muhaffife ile geldiği zaman nasıl olacak? Bunu anlatıyor. E, vav ve ye ile beraber iken ne yapar? Ayrı bir kelime gibi muamele yapılır. Yani bu fiiller ayrı bir kelimeye geldiği zaman ne yapılacaksa bu nunlar geldiği zaman da aynı muamele yapılır diyor.
Evet, aynı muamele yapılmaktan kastı arkadaşlar not alalım. Daha sonra şimdi anlatacağız. Evet, e, aynı muamele yapılır. Yani cemi vavı hasfedilir veya makabli meftuh ise eğer cemi vavının makabli meftuh ise zamme ile harekelenir. Yine müfret müennes muhataba y'si hasfedilir veya eğer makabli meftuh ise kesra ile harekelenir. Bunları not alalım, şimdi anlatacağız. Evet, ne dedik? Şimdi tekrar ibaremize bakarsak e, bu iki nun, nunu müşeddede ve nunu muhaffefe, tesniye ve ceminin dışında e, cemi müzekker vavı ve müfret müennes muhataba y'si ile bariz zamir ile birlikte, yani cemi müzekker vavı ve muhataba y'si ile birlikte iken e, munfasıl, yani ayrı bir kelime gibidir. Ayrı bir kelime muamelesi görür. Ne demek istiyor? Yani mesela e, cemi müzekker ve müfret müennes muhatabayı şimdi anlatıyoruz. Şimdi cemi müzekkeri nedir? Üzü'dür. Üzü, üzü va, üzü gaza, yazü'den emre hazırın cemisi nedir? Üzü, üzü. Şimdi buna başka bir kelime eklense. Mesela el küffara desek. Evet. Kafirlerle e, gaza yapın, savaşın desek. Ne oluyor arkadaşlar? Üzül diye buradaki vav ne yapıyor? Düşüyor, değil mi? Düşüyor. Başka bir kelime el küffar geldiği zaman e, başında el, elif lam olan e, böyle bir kelime geldiği zaman ne oluyor? Vav düşüyor. İşte diyor İbn Hacib Hazretleri üzü başka bir kelimeye bitiştiği zaman nasıl muamele görüyorsa ki parantez içinde e, burada ne oldu? Vav düştü. Vav hasfedildi. İşte diyor nunu müşeddede geldiği zaman da aynı muameleyi yaparsınız. Yani vav'ı hasfedersiniz. Üzünne dersiniz diyor. Üzünne. Evet, ne dedik? Ee, az önce çekimlerken de üzüvenne, üzüvani, üzünne şeklinde cemi vav'ını ne yaptık? Hasfettik arkadaşlar. Evet. Yine e, ya'ide de naks ya'ide de aynı şekilde irmü, irmü, irmi, irmiya, irmü. Cemi müzekker muhatap. Cemi vav'ı sonuna gelmiş. Başka bir kelimeye geldiği zaman ne oluyor? Bu vav hasfediliyor. Yani tabii ki hasfedilmesi kitabetten değil. Yani yazılışta duruyor ama okunuşta ne yapıyoruz? Biz onu okumuyoruz, hasfediyoruz. Evet, yine şerhimizdeki örneğimiz İrmül garada. Garat nesne anlamında. O elindeki nesneyi at diyor. E ne diyoruz? Biz İrmül garada diyoruz değil mi? Bu vav'ı geçiş halinde ne yapıyoruz? Hasfediyoruz. İki sakin içtima ettiği için İrmül garaza olduğu zaman iki sakin yan yana geleceği için, bu da Arapçada caiz olmadığı için Ne oluyor? Vav hasfediliyor. İrmül garada diyoruz. Aynı şekilde diyor işte sonunda cemi vavı olan bir kelime, irmü gibi e, böyle illetli olan bir kelimeden bahsediyor tabii ki. E, cemi vavı olan bir kelime e, başka bir kelimeye bitiştiği zaman ne yapıyorsan e, nun tekit bitiştiği zaman da onu yap. Yani burada vav'ı hasfettin. Orada da vav'ı hasfet. İrmünne e, de diyor. Bu şekilde bir e, kurallaştırma yapmış. Yani kaide şekline getirmiş. Evet, e, vav'ın makabli e, meftuh olduğu zaman da ne yaparız biz? Vav'ı zammeleriz değil mi? Mesela ihşe, haşiye, yahşa, emre hazırı ihşe veya radiye yarda, emre hazırı irda. Ne deriz? İhşe, ihşeya, ihşev deriz. İhşev. Başka bir kelimeye bitiştiği zaman e, mesela erracüleye bitiştirelim. Evet, e, ne olur? İhşevür racüle deriz. İhşevür racüle. E, ne yaparız? E, vav'ı zammeleriz değil mi? Vav'ı zammeleriz. Evet, makabli, vav'ın makabli fetalı ise eğer, e, şın fetalı burada ne yaparız? Vav'ı zammeleriz. Burada ü, zü, ir, mü e, fetalı değildi. Hasfettik. Burada fetalı, vav'ın makabli fetalı. E, ne yapıyoruz? Biz, biz ilal kaidesi olarak biliyoruz ki vav zammelenir. İhşe vür racüle deriz. Geçiş halinde ihşe vür racüle deriz. İşte nun müşeddede geldiği zaman da diyor e, ne yaparsın? Vav'ı zammelersin. İhşe vünne dersin. Evet, şimdi bunun mesela çekimini yapmamıştık. Yapacak olursak ne deriz? İhşe e, emri hazır. Şeddeli nun getirelim. İhşeyenne, ihşeyani, ihşevünne. İhşeyinne, ihşeyani, ihşeynani şeklinde ne yaparız? Çekimlemesini yaparız. Evet. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Yani e, ne dedik? E, cemi müzekker ve müfret müennes muhatabalarda e, nasıl ki başka bir kelime bitiştiği zaman e, oradaki vav'ı ve y'yi hasfediyorsunuz veya işte e, vav'ın makabli e, meftuhsa ihşevde olduğu gibi vav'ı zammeliyorsunuz. E, aynı bunun gibi veya ihşeyde de aynı şekilde onun e, söylemedik ama ihşeyir racüle deriz. Yani orada da ihşeyir racüle diye ne yaparız? Onu da e, kesralarız. E, ihşeyinne diye de e, oradaki y'yi de nun geldiği zaman da kesralarız. E, aynı munfasıl kelime gibidir. Yani e, ayrı bir kelime, farklı bir kelime geldiği zaman nasıl muamele yapıyorsanız, e, yani vav'ı y'yi hasfediyor veya işte makabili fetalı olduğu zaman e, zammeliyor, vav'ı zammeliyor, e, y'yi kesralıyorsanız aynen nun müşeddede ve nun muhaffife geldiği zaman da aynı muameleyi yaparsınız diyor. Evet, bunlar yazıda e, durur, yazıda gösterilir fakat ne yapar? Lafızdan düşürülür. Uzunne, uzinne, evet, irmünne, irminne diye ne yapılır? Bu şekilde e, lafızdan hasfedilir.
Evet, burayı görmüş olduk arkadaşlar. Aşağıya geçmeyelim. Videomuz yine yirmi dakikayı geçti. Ee, yani devamı da bağlantılı esasında. Fakat onu farklı bir yani videoya derse bırakmış olalım. Karışmasın diye düşünüyorum. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.